Evet dostlarım, küçük yatırımcının etkisi sürüyor ve Bitcoin'de alttan toparlanma çalışmaları devam ediyor. Şu an içerisinde 93 bin dolar seviyelerinde işlem görüyor. Lakin bu senaryo Ocak ayının sonuna kadar değişeceği tahmin ediliyor. Bitcoin'de an itibariyle anlık hedefimiz birinci çeyrek için dostlarım 100 bin doların üstü tabii ki. Küçük yatırımcının alımı bittikten sonra ufak tefek satış baskılarının da ortadan kaldırılacağını düşünüyoruz. Ve Bitcoin'de ilk çeyrekte anlık güncel fiyat tahminimiz 110 bin dolar civarları ve bu sene boğa yılı olarak adlandırılıyor biliyorsunuz ki ve Bitcoin'de genel olarak sene sonu tahminimizde 130 bin 140 bin dolar civarları dostlarım. Evet, bu senaryo ne zaman bitecek dostlar? Küçük alttan almalar sona erdikten sonra ve Bitcoin şu an içerisinde biliyorsunuz ki çok fazla altcoin'lere yönelik ilerliyor. Çünkü altcoin'ler nasibini alıyor ve altcoin'lerdeki satış baskılarının biraz daha fazla olmasıyla birlikte ana coin'imiz Bitcoin'de ciddi bir yükseliş bekliyoruz, öngörüyoruz dostlar. Evet dostlarım, aynı zamanda en az 100x beklentimiz oldu. Frink Coin'in satışları devam ediyor ve bitmek üzere. Şu anda dostlarım 0.208 sularında ön satıştan satılıyor. Binance gibi, Bitget gibi, OKX gibi, Bybit gibi kripto para borsalarında listelenmesi gerçekleşecek ve en az 100x'lik yükseliş bekliyoruz. Toplamda 500 dolarlık alım yaptım ve 90 bin adete yakın Frink Coin'in bulunmakta hesabımda tanesi 50 cent bile olsa, 0.50 cent bile olsa toplam karım 40 bin doların üstünde olacak. Beklentilerimiz en az 1 dolar civarları dostlarım. Gerçekten inanılmaz bir yükseliş bekliyoruz Frink Coin'de. Frink Coin dostlar, MEXC gibi, GTO gibi, KuCoin gibi, LBank gibi kripto para borsalarında listelenecek. 14 gün sonra ön satış sona eriyor ve ikinci aşamaya geçiliyor. Ardından listelenmesi gerçekleşecek birinci çeyrekte. İnanılmaz bir hype bekliyoruz. Sizler de bu projeye şu an şans verebilirsiniz dostlarım. Ön satış linki açıklama kısmında bulunmakta. Kayıt oluyorsunuz ve giriş yapıyorsunuz. Soldaki 3 çizgiye basıyorsunuz. Buy Coins'e basıyorsunuz dostlar. Ardından TRC20 var burada gördüğünüz gibi. Tether TRC20 ile 5 dakikada alım yapabiliyorsunuz. Ne kadarlık bir alım yapacaksınız? Mesela 1000 dolar. 1000 dolara toplamda 124 bin adetten fazla Frink Coin hesabınıza yüklenmiş oluyor. Confirm'e basıyorsunuz dostlarım. Burada gördüğünüz gibi tutarla beraber bu tutarı kopyalıyorsunuz. Küsuratla beraber 1003 nokta küsurat. Siz alımınızın küsuratı orada yazıyor. Bunu direkt kopyalayın. İstediğiniz kripto para borsasından bu adeti, istediğiniz, göndermek istediğiniz adeti alttaki TRC20 adresine gönderiyorsunuz. Ardından dostlarım alttaki Create Another yazan yere basıyorsunuz. 5 dakikada ön satışa katılıyorsunuz. Frink Coin'den beklentilerimiz en az 100x. Önümüzdeki günlerde Bitcoin'de ve genel olarak altcoin'lerdeki tahminlerimiz devam edecek. Söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi içermemektedir. Frink Coin ön satışına katılmak için açıklama kısmındaki linki kullanabilirsiniz. Kayıttan sonra direkt 5 dakikada alım yapabilirsiniz. Şu anlık görüşmek üzere.